Bunlar taklacı hepsi.
Efendim canım.
35. 27.
Vücut uzunluk.
Kanat uzunluğu 24. Kanadını açalım başkanım. Açalım. 68. Kuyruk uzunluğunu alalım. Ben kimi arıyorum yine ya? Ben bugün telefon hiç tutmadım. Ben Taner Daş'tan Cumhuriyet Üniversitesi Yıldızeli Meslek Yüksekokulu'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Sivas'ın değerlerinden bir tanesi olan Sivas güvercinlerinin Türkiye'ye ve dünyaya tanıtılması amaçlı bu yola başladık. Sivas güvercini aynı Sivas kangal köpeği ya da Sivas kangal koyunları gibi gerçekten de Sivas'ın önemli hazinelerden bir tanesi. Şimdiye kadar reklamı yapılmamış, şimdiye kadar değeri bilinmemiş, kıymet olarak ön planda durmamış bir hazine olarak karşımıza çıktı. Bunun sebeplerinden bir tanesi Sivas coğrafi olarak İç Anadolu bölgesinde ve alanların, bölgelerin kesişme noktasında olduğu için biyolojik çeşitlilik olarak gerçekten de çok büyük bir çeşitli gen kaynağına sahip olduğunu görüyoruz biz. Yakın zamanda işte Sivas arısıyla alakalı çalışmalar başlandı. Şimdi biz de Sivas güverciniyle alakalı çalışmalara başlıyoruz. Sivas güvercini biz saha çalışması, bu çalışmayı 3 kısımda yapacağız. Saha çalışması, gene de laboratuvar çalışması ve bir de ırk tayini ve bölge coğrafi işareti olarak almak planlamaktayız çalışmamızda. Coğrafi özelliklerinden dolayı Sivas kuşumuzda biz koyu renkleri daha çok nispetle karşımıza çıkıyor. Biz morfolojik olarak Sivas kuşlarında renk olarak 11'e yakın bir renk belirledik. 11 renk ve bunların alt varyetelerini gözlemledik. Bunların renklerin çalışmalarını genetik olarak yapmak için gerekli deneysel laboratuvarda çalışmalara başlayacağız. Sivas güvercinlerinde morfolojik olarak çalışmalarda gövde uzunluğunu, kanat uzunluğunu, kanat açıklığını, bacak uzunluğunu, baş yapısını, başları, gaga uzunluğu ve gaga derinliği, göğüs çevresi ve göğüs genişliği olmak üzere birçok karakterini çalışmaya çalıştık. Sivas güvercini yapısal olarak diğer güvercinlerden Mardin'e göre biraz daha iri, Urfa'ya göre biraz daha küçük bir güvercin olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu morfolojik çalışma tamamlandığı zaman bunu daha net bir şekilde öğreneceğiz, daha net bir şekilde açıklayacağız. Sivas güvercini yetiştiriciliğe yaptığımız saha çalışmalarında Sivas güvercinin kendisine has bir karakteristiği Özelliği, uçum özelliği olduğunu gözlemledik biz. Sivas güvercini gerçekten uçuma başladıktan itibaren 8 saat, 10 saat, hatta bazı yetiştiricilerin yıllar önce uçurdukları kuşlardan bahsediyorlar. 14 saat uçan kuştan bahsettiler. Biz bunu akciğer kapasitesine bağlıyoruz. Sivas güvercinin kanat genişlikleri ve kanat yapıları gerçekten çok farklı. Tülek yapıları çok farklı. İçerisinde Sivas güvercinine has kızıllık dediğimiz bir kızıllığı barındırıyor. Diğer güvercinler ırklarında biz baktığımızda bu kızıllığı göremedik kanat uçlarında. Sivas'ta yetiştirici olarak çok büyük bir yetiştirici kitlesi var. Sivas'ta bir dernek var bununla alakalı. Bu derneğin tespit etmiş olduğu 5300 ya da 5700 tane kayıtlı yetiştiriciden bahsediliyor. Bu tamamen derneğin kendi çabalarıyla yapmış olduğu bir çalışma. İnanın ki bu rakam daha da fazla olduğunu biz düşünüyoruz ve bu rakamın içerisine ilçeler ve köyler dahil değil. Bu sayıda dahil ettiğimiz zaman biz kaba bir hesap yaptığımız zaman Sivas'ta evcilleştirilmiş güvercinin 1 milyondan fazla olduğunu tahmin ediyoruz. Bir değerde kumru, bir kumrumuz da var. Hatta kumru Türkiye'ye Sivas'tan dağıldı diyebilecek kadar biz iddialıyız bu konuda. Özellikle Ulaş, Altınyayla ve Kangal bu üçgen kumrunun Türkiye'ye dağıldığı nokta olarak bizim karşımıza çıkıyor. Sivas kumrusu da çok önemli, çok farklı. Allah nasip ederse bu çalışma bittikten sonra da biz Sivas kumrusuna başlayacağız. Yine Sivas'ımızın keşli dedikleri bir ırkımız var. Yine Sivas keşlisi diye biz adlandıracağız. En kısa zamanda onun da bu çalışmalarını da tamamlayıp biyolojik bir zenginlik olarak ülkemize ve Sivas'ımıza kazandırmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bu çalışmalarda başta rektörümüz Alim Yıldız olmak üzere bize destek veren rektör danışmanımız Yüksel Aydın, yine rektör danışmanımız Enis Baha Biçer hocamıza ve bizi destekleyen bütün akademik camiaya sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Abi şeydeydim ya, haber çekimi var da laboratuvara gideceğim şimdi.
İyi canım,